Şimdi gelelim ekonomiyle alakalı hepimizi ilgilendiren konuya. Şimdi Bilge Yılmaz diye bir isim var. Bilge Yılmaz'la ilgili Deniz Zeyrek, gazeteci Deniz Zeyrek bir yazı yazdı ve köşesine taşıdı bu konuyu. Ben önemsiyorum. Niye önemsiyorum? Çünkü İYİ Parti'nin ekonomi politikaları başkanı Bilge Yılmaz'ı Meral Akşener, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Bu iktidar olursa mesela Millet İttifakı. Çünkü Meral Akşener diyor ki inşallah şeyin ekonominin başına geçecek diyor Bilge Yılmaz için. Bir yandan işte Ali Babacan ismi geçiyor falan. Burada kim olur? Ekonominin başındaki isim kim olur? Bence çok önemli. Yani buradaki çünkü şu an iktidara tepkili olan ciddi bir seçmen niye tepkili? Ekonomiden kaynaklı ama bu işte Millet İttifakı gelirse de kimin yöneteceğine de bakıyorlar. Neyse mesele şu. Bilge Yılmaz bazı açıklamalar yapmış. Bilge Yılmaz diyor ki 15 Mayıs sabahı piyasa açıldı. Kemal Bey bizler henüz mazbatamızı almadık diye bir ifade kullanıyor. Erdoğan seçilirse ekonomi birkaç ay dayanabilir diyor. Nasıl birkaç ay dayanabileceğiyle ilgili bunu da konuşuyor. Yani seçilirse neden birkaç ay dayanabileceğini açıklıyor. Dış ticaret bütçe açıkları kritik seviyede diyor. Cari açık sürdürülebilir seviyede değil. Öyle turizm gelirleriyle de kapatılamaz diyor. Yani işte turizm gelecek, ekonomi rahatlayacak diye bir şey olamaz diyor. Ülkeye yatırım gelmiyor diyor. Yani bunu kapatamazsınız çünkü yatırım yok diyor. Tersine yatırımcılar kaçıyor. Bizimkilere de sermaye kontrolü uygulanıyor. Sermaye kontrolü meselesi şöyle. Yani piyasayı serbest bırakmadan işte bazı yasaklar, kararlar getiriyorsunuz. O şekilde sıkıyorsunuz. İşte pansuman tedbirler deniliyor bunlara. Piyasa ve döviz baskılanıyor. Merkez Bankası bankalara 20-30 milyon dolar seviyesinde hareket izni veriyor. Haliyle insanlar kapalı çarşıya koşuyor. Bu nedenle ülkede çift kur oluştu. Bütçe açığı para basılarak bir yere kadar sürdürülebilir ama onun da daha fazla olumsuz sonuçları olacak diyor. Yani Erdoğan eğer seçimi kazanırsa Bilge Yılmaz'a göre ekonomi <clears throat> en fazla birkaç ay dayanabilir diye bir ifade kullanmış. Peki bir konu daha var. Ben önemsiyorum bu meseleyi. 300 milyar meselesi. Bunları konuşmak lazım. Yani şimdiden bunun üzerine de yoğunlaşmak lazım. Yani Kılıçdaroğlu şimdi diyor ben 300 milyar dolar getireceğim diyor da. Şimdi bu niye önemli? Sizin alacağınız emekli maaşından tutun da alacağınız sosyal yardımlara kadar her şeye kadar kaynak yani bu bakıldığında. Bu parayı getirebilirlerse bu kaynağı rahatlıkla sağlayabilirler. Bilge Yılmaz bu konuyla ilgili de diyor ki ben bu rakamı mütevazi buldum diyor. Yani 300 milyar rakamı mütevazi buldum diyor. 12 ayda 100 milyardan dolar fazla portföy yatırımı gelebileceğini söylüyor ülkeye.
Ve şöyle söylüyor, ben yapamayacağım işin sözünü vermem, yapacağımızdan eminim diyor. Yabancı yatırımcı konusunda Polonya'yı, Hırvatistan'ı, Macaristan'ı ezer geçeriz diyor. Dünyada büyük bir fırsat var, ben bu fırsatı yaratmadım, bu fırsatı ben yaratmadım diyor. Enflasyonu düşürüp hukuk devletini tesis edersek şimdi Doğu Avrupa'yı tercih eden yatırımcıları çekeriz. Bir yıl içinde olur bu diyor. O parayı getiremezsek zaten başarısız oluruz diyor. Ama ben diyor işte yapamayacağım işin sözünü vermem. Kılıçdaroğlu'nun açıkladığı bu 300 milyar dolarlık para da diyor mütevazi bir rakam. Çok daha fazlası gelir bu ülkeye demeye getiriyor. Avrupa'ya yönelik açıklamalar yapıyor. Bu da önemli. Çünkü bizim yani Avrupa'ya kıyasla çok ciddi bir genç nüfusumuz var, çalışan nüfusumuz var, işçi gücümüz var ama yatırım <clears throat> gelmediği için, yani son yıllarda yatırımcılar da kaçtığı için, başka yerlerden yatırım geldiği için bu tabii sıcak para meselesi bu şekilde dönüyor. Bilge Yılmaz'ın açıklamaları bu anlamda önemli. Şimdi gelelim bugün bir iddia, yani iddia değil gerçi, bir gelişme yaşandı.